Rahat bulabildiniz mi bari artık?
Bu- Çok zor oldu ama sonunda bulabildik.
Evet konuş.
İki yerden ayrı ayrı bulabildik. Teşekkür ederiz.
Aa, süper.
Kolay gelsin.
Mutlusunuz.
Mutluyuz. Sağ olun.
Öğrencimiz kaça gidiyor?
Ee, lise 2.
Lise 2 ne olacak ileride?
Siz? Evet siz? E, Şey mi? YouTube işi mi yapıyorsunuz? Ha, kolay.
Evet, sokak röportajları yapıyorum.
Sokak kolay gelsin iyi çalışmalar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum delikanlı mı?
Sağ olun.
Bayan mı? Kızımız mı?
Kız kız.
Başarılar diliyorum. Nereden seyrediyorsun?
Ee, rengini seviyoruz, kalabalıklığını seviyoruz.
Hareketli.
Hareketli, e, neşeli bir yer.
Eyvallah. Değil mi?
Evet.
Gez dolaş akşam kadar canın sıkılmaz.
Kesinlikle.
Eyvallah. Sizin neden Alsancak?
E, Burada oturuyorum zaten ama çok keyif alıyorum gezmekten.
Evet. Değil mi?
Canlı bir yer.
Aynen öyle.
Çok memnunum.
Yani arabaya binip de gezmek için gidebileceğiniz bir yer değil, ayağınızın altında.
Yo. Ya zaten burada yaşadığım için benim için hayat burada.
Evet, evet. Aynen öyle. Keyifli değil mi?
Evet, çok keyifli. Evet.
Eyvallah, tamam. Nereden takip edeceksiniz?
Ben cevaplamak Hayır ben çok girmek istemiyorum.
Çok mu komik?
Ben gerçekten girmek istemiyorum.
Çok, çok panik oldum.
Sebebi yok. Sebebi yok.
Fenalık ya. Bu kameraman da çok fena.
Yok öyle değil.
Çok komik bu arada. Hareketlere bak. Dayanılır gibi değil. Evet neden Alsancak?
Bilmiyorum buraya buluşmak istedim.
Seviyor musunuz burayı?
Evet güzel bir yer.
Sık sık gelir misiniz?
Arada.
Arada mı?
Evet.
Ben her gün buradayım görmüyor musunuz?
Ben çok gelmiyorum yani öyle arada.
Yani o. Neredesiniz daha çok?
Ben Karşıyaka'da oturuyorum.
E, oraya geleyim.
Öyle
Sen de mi Karşıyaka?
Hayır ya. Ben konaktayım.
Neresi? Söyle.
Fark etmiyor konak.
Her yer konak.
Evet.
Yani Eşrefpaşa konak. Güzel yalı konak.
Yani saat kulesi falan daha çok Kemeraltı, Kemeraltı falan yani.
Kemeraltı'nı mı seviyorsun?
Evet.
Kemeraltı mı Alsancak?
Alsancak.
Değil mi?
Evet.
Ondan.
Evet.
Eyvallah çocuklar. Peki geleceğinizden umutlu musunuz?
Hayır.
Hayır asla.
Neden?
Bilmiyorum pek.
Sen?
Ben değilim.
Bilmiyor musun?
Evet.
Yani geleceğinden umutlu olup olmadığını mı bilmiyorsun?
Hayır.
Geleceğinden
Ben umutlu değilim.
Sen değilsin.
Heh, evet.
Sen?
Ben de değilim.
Değilsin. Neden?
Türkiye'de tek değilim. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz yani.
Neden? Yapma ya. Peki yurt dışına gitme imkanı olursa nereye gidersin?
Ya ben e, imkanım var zaten ama hani büyük ihtimal İtalya'da e, Amerika.
Diyorsun. Sen?
Evet.
Fransa.
Neden?
Bilmiyorum Fransızca okuyorum. Bir de ondan evet.
Oo, çok iyi. Hadi başarılar diliyorum ikinize de.
Teşekkürler.
Merhaba hanımefendi. Gelin abi. Merhabalar. Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar merhaba. Durun abi. Dursanız da gençler. Merhabalar kimdeyim? Merhaba kızlar. Neden Alsancak? Dur, dur, dur gitme.
Yok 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 yok.
<laughs>
Ee, seviyoruz yani hafta sonu gelmeyi.
Hafta sonları mı geliyorsunuz?
Evet.
Hafta içi neredesiniz?
Çalışıyorum.
Çalışıyorsunuz.
Evet.
Çocuklar iyi.
Evet iyiler.
Evet.
Okula gidiyorsun.
Alsan, Alsancak'ı seviyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
Üç. Ben
Sen ne yapıyorsun? Anaokulu mu? Harikasın. Siz nerede?
Ben İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum.
Nasıl gidiyor hayat?
Güzel, bir sıkıntı yok.
Memnun musunuz?
Yani şükür iyiyiz ama tabii bu hayat şartları birazcık bile bizi bile zorluyor.
Eyvallah. Çocuklarınızın geleceğinden umutlu musunuz?
Ee, yani onlar için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz eşimle birlikte ama tabii ülke genelinde e, her gün artan zamlar, her şeyin üstüne iki katı zam gelmesi bu bizi biraz endişelendiriyor. Bizim zamanımızda böyle değildi çünkü ama biz onlar için çabalıyoruz şimdi.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Her şey gönlünüzce olsun.
İyi yayınlar. Sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkürler. Evet.
Neden Alsancak?
Hı, Dolaşmak için iyi bir yer bence.
Evet.
O yüzden.
Ortam güzel, keyif alınıyor değil mi?
E- evet.
Kalabalık, da, hareketli.
Evet.
Ha? Neyini seviyorsun abi Alsancak?
Bence çarşısı güzel, eğlenceli, sıkılmıyor insan.
Kafeler var.
Aynen.
Alışveriş mağazaları var değil mi?
Evet.
Aa, burada her aradığını bulma şansın oluyor mu? Mesela AVM'lere mi gitmek daha iyi, burada açık alanda dolaşmak mı daha iyi?
Burada daha rahat sosyalleşiyorsun ama aradığını AVM'de buluyorsun bence.
Eyvallah. Soğuk ve yağmurlu havalarda tercih AVM mi?
AVM.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz? Neden Alsancak?
Bence de Alsancak da güzel, Karşıyaka da güzel.
Eyvallah.
İzmir'in her yeri güzel bence ya.
Aynen öyle.
O yüzden çok yoruma gerek yok.
Eyvallah. Sen ne diyorsun?
Valla ortam rahat, güzel. Her şekilde her yerde dolaşabiliyorsun. Ondan iyi, güzel.
İzmir zaten biraz daha güvenli bir şehir değil mi hocam?
Yani gezen insanlar daha çok anlıyor bence bunu. Dışarı ins- evet dışarı şehirlere göre daha özgürsünüz diyebilirim bence.
Sakin şehir değil mi hocam? Eyvallah. Yani e, İstanbul'da ekonomik anlamda e, geçim şartları kıyaslanıldığında İzmir daha mı biraz daha rahat, daha mı kolay İzmir'de yaşamak?
Aslında abi öyle görünüyor ama bence İstanbul'da dediğiniz gibi pahalı. İzmir de artık pahalı bir şehir. Ucuz bir şehir değil yani.
Ve Ege bölgesi yani İzmir ve ilçeleri, çevre ilçeler, e, özellikle sahildeki ilçeler çok göç aldı İstanbul'dan biliyor muydunuz?
Hı hı.
Değil mi?
Evet, Çeşme falan evet patlıyor.
Çok göç alıyor Ege. Acaba bu göçün e, göç almasının özellikle İstanbul, Marmara'dan göç alın, alınmasının sebebi depremle alakalı olabilir mi sizce?
Evet.
Marmara depremi, İstanbul bekleniyor biliyorsunuz.
Hmm. Gene bekleniyordu yani deprem de olabilir, başka olanaklar da olabilir. İnsanların burayı tercih etmesinin sebepleri farklı farklı olabilir.
Aynen.
İş olabilir veya bu özgürlük olabilir.
Eyvallah.
İşte herkesin bakış açısı değişir. Ona bir yorum yapamayız.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Neden alsın?
Durursan durman lazım abi.
Güzel abi ben söyleyeyim.
Bir dakika.
Artı 18 abi bırak.
Neden Alsancak abi?
Ya güzel, canlı canlı, civil, civil civil.
Hareketli.
Ondan hareketli.
Ondan geliyoruz, uğruyoruz yani 2-3 haftada bir.
Keyifli mi?
Buradayız. Çok keyifli. Keyif alıyoruz. İşte çoluk çocuk, eşim.
Eyvallah.
Hep geliyoruz.
Aynen sağ ol. Teşekkürler.
Hiç öyle gezmek için geldik buraya ama yok pek gelmeyiz öyle.
Hep gelir misiniz? Neden öyle? Hep gelin arkadaşlar. Arada gelin.
Ara sıra geliyoruz ya müsait oldukça.
Ama güzel oluyor. Hem özlüyorsun gidelim falan değil mi oluyor yani?
Yani bir tık oluyor.
Ee, favori semtin neresi senin? Alsancak, Karşıyaka, Bornova, Güzelyalı.
Karşıyaka derdim ben.
Karşıyaka da favori yerlerden biri değil mi?
Aynen. Karşıyaka güzel bence. Daha nezih bir yer.
Orası da gezilir yani. Eyvallah.
Aynen. Öyle. Senin
Burada
Bir dakika abi, bir dakika.
neresi mesela?
Karşıyaka.
Sen ne diyorsun?
Onun da karşı.
Bence de Karşıyaka. Ben zaten Karşıyaka'da yaşıyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Eyvallah. Nasıl gidiyor hayat?
Çok sakin güzel.
Güzel mi her şey?
Güzel gidiyor. <laughs> Yani gidiyordur herhalde.
E, yaramazlık yok.
Öyle aynen.
Eyvallah. Sağ olun çocuklar. Teşekkür ederim.